Herkese selamlar dostlar. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Bu videoda uzun süre sonra PUBG Mobile'de sandık açılımı yapacağız. Bu sandık açılımında tabii ki de yeni gelen premium sandığı açacağız. Burası değildi. Neredeydi o premium sandık? Hop, tam burada. Buradaki premium sandığı açacağız. 120 defa ve 120 kez açtığımızda ise şuradaki silahı alacağız. Kod kırıcı AKM seviye 1 bizim olacak. 124 tane varmış bende. 120 tane açacağım zaten. Onun dışında 0'dan 120'ye kadar hangilerini veriyor? Destansı amblem parçacığı verecek. Onun dışında kompansatör veriyor ve malzeme parçası veriyor ve silahın kendi kaplamasını veriyor. Tabii o 120 açılımdayız. Ekstradan buradan bombadır, kasktır, yeni gelen destansı set M16'yı atabilir. Tabi buradaki boyadır, şarttır, cürttür. Bunları da atma ihtimali var tabii. Bize ne lazım? Gümüş parçacık lazım. Her neyse. Lafı daha fazla uzatmayayım. Bence direkt başlatayım videoyu. Uzun süre sonra PUBG videosu çekiyorum tekrardan. Daha farklılık olsun. Uncharted 4 serimiz ise devam edecek. Bu aralar yoğun olduğumdan dolayı biraz geciktiği için de kusura bakmayın. O zaman başlıyoruz. Şimdi yani bende taktik pek yok ama arada böyle çık gir yaparım olmadı. Ona göre bir şeyler deneriz. Yani eğer şu silah erken atarsa burada 120. de yani 120 defa açtığımızda ekstra sanırım 3 tane modifikasyon malzemesi verecek. Bu da bir avantaj. Ki bu silahı yani maxlamaya geçtiğim 4 seviye yapmak benim için eziyet olacak. Şimdi şuraya bir tıklayalım. Nerede bu silahın kendisi? Gerçi bu bende mevcut olanlar. Şimdi bu silahı bulacağız. Evet. Yani o geçmiş. Heh, tamam bulduk. Kod kırıcı. Şimdi ikinci seviye için 2 tane materyal istiyor. Üçüncü seviye için 3 tane. Ölüm duyurusu için 4 tane. Yani toplamda 9 tane bizim için imkansız gibi bir şey bu.
Şimdi onu tabii 7 seviye yapmak çok çok zor benim için. Yani imkansız gibi bir şey ama 4 seviye yaparsam benim için yeter. Her neyse, onun dışında neyimiz vardı? Tabii 9 tane, yani oradan da alırsak 10 tane Royal Pass'ten de geliyor. 11 tane yapıyor. Neyse, bunu niye söyledim ben de bilmiyorum. M762'miz varmış. M24'ümüz varmış. Bunun videosunu çekmiştim zamanında. Bayağı oldu. M762 de güzel. UMP zaten geçen seneden kalma herhalde ya. Geçen sene ya da 2 sene öncenin olsa gerek. Yani en son zaten Groza'yı almıştım. Bu güzel mesela Groza'nın. Tamam yani. Bu da güzel mesela. Her neyse, yani şu an çok gereksiz uzattığımın farkındayım ama işte bazen boş yapmayı hani seviyorum. Yani video çekmek benim hoşuma giden bir şey. Zaten neyse. Şimdi tamam. Açtım. Ne geldi? Hiçbir şey. Kastı. Niye kastı ben de anlamadım. Garanti ödül geldi. Normal. Tamam. Şimdi taktik denesek ne olur? Kutu açılımı yapmayı özlemişim bu arada. Gene gecenin üçünde yapıyorum bu açılımı. Belki gecenin üçünde bir şey olur yani, belli olmaz. Geçmeyeceğim. Açsın kutuyu. Ödül garanti diyor. Orada garanti ödül tabii. Royal Pass seviyemiz atlıyor. Bu güzel. Daha satın almadım. Onu videoda alırız. Bir sonraki videonun konusu olsun. Evet, bunu açtık. Garanti ödül geldi. Yani ne bekleyebilirim ki? Yani şunların çıkmasını bekleyemem herhalde. Neyse, ben açmaya devam edeyim. Bu sefer geçiyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Hayır. Yılların birikimi var burada tabii. Şaka yapıyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Evet. Boya mı çıkacak? Boya da çıkmıyor ki buradan.
Ya bunlar gelmese daha iyiydi. Evet, sıkıntı. Sen kendisini alsam yeter ama erken alsaydım dediğim gibi avantajımız olacaktı. Pantolon geldi yani hiçbir şey yok bu hesapta. Hesap o kadar fakir ki. Hiçbir şey yok yani. Bunu da açıyorum. Yani şu kıyafetler bile yokmuş bende. Şimdi kaç defa açacağız? 50 defa açmamız lazım. Yani şu an niye kasıyor onu anlamadım ki. Evet, ufak tefek taktikler deniyorum. Karakteri giydirerek en iyisi, en azından belki çıkar. Da belki. Neyse. Şöyle kalsın da. Son 40. Hiçbir şey çıkmadı. 49 50 seviye olacak. Güzel. Evet, son 30. Yani onlu mu açsak acaba? Onlu diyorum ya, ne onlusu? Tekli mi açsak 10 defa diye düşündüm ama uğraşmaya gerek yok. Evet, Royal Pass 50 seviye oldu en azından. Bunu da açalım. Yani daha çok onlar atıyor tabii ki. Şu an evet son 20 sandık. Artı 10 bir şey verdi. M16'yı verdi. Bombayı verdi. Güzel. Yani bombayla M16 vermesi hoşuma gitti. Yalan yok. Güzel. Yani en azından bunlara verdi yani. Bu da iyi bir şey. Neyse biz AKM'yi alalım. Yolumuza bakalım. Artı 23 AKM'in kendisi geldi. Kod kırıcı AKM hanemize hayırlı olsun. 34 seviye koleksiyon seviyesi oldu. Şimdi 120 defa açtık. 4 tane kaldı. 4 tanesini açalım. Bir şey olmaz. Açalım bunları da bitsin.
Tamam, daha kalmadı zaten. Yani böyle daha da açmam büyük ihtimalle. Şimdi bizim silahımız neredeymiş? Bu da güzel ama şu daha güzel ya. Şu Royal Pass'teki silah daha güzel nedense. Neyse bunu kuşanalım. Bunun dışında AKM ilk defa bir kaplamamız oldu. O da iyi. Evet güzel. Şunu seçecek. Emülatör yine bozuk tabi. 16 tane materyal parçası var. 22 tane destansı ablem parçacığı var. Yani bir tane daha açabiliriz de gerek yok onun için. 106 boyap var. 16 tane modifikasyon malzemesi var. Yani az fakiriz. Şunları bir şey yapsam da. Hı. Tamam. Şimdi bakayım parçalanacak ne var? Ya parçalamaya gerek var mı acaba? 1400 gümüş parçacık. Şimdi kalsın o zaman. Şuradakinin süpürek. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki atölyeye geleceğiz. Mevcut diyeceğiz. Bakalım yükseltebiliyor muyuz? Yükseltme yapamıyoruz. Yani iki seviye yapabiliyoruz. Yani onu 4 seviye yapmak zor. Biraz zor evet. Neyse. Yani iki seviye yapabilirim aslında ama onun için de videoyu uzatmaya gerek yok bence. Sonuçta yani kutu açılımıydı o kadar. Bir sonraki bölümde yani videoda ise büyük ihtimalle Royal Pass'e satın alacağım bir video yapacağım. Dediğim gibi fark etmiyor yani. Bir sonraki videoda olabilir. Ondan sonraki videoda olabilir tabii ki. Videomuz 12 dakika olmuş. Bu kadarlık benden yeter. 120 sandık açtık. AKM'yi de aldık. Güzelim AKM artık bizim. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.